Herkese merhaba arkadaşlar, ben Furkan Efe. Bugün sizlerle beraber F NAF'ın yeni çıkan trailerını, yani teori analiz edeceğiz. Artı teori. Her karı durdurmaya çalışacağım oyunla ilgili. Onu bir söyleyeyim öncelikle. Belki yavaş modda alabilirim, bilmiyorum. Başlayalım. Seni ilk bulduğumda hiçbir şeydin. Küçüktün, acınasıydın ama şimdi daha fazlasın. Hazır mısın? Şimdi burada durdurmak istiyorum. Onun nedeni buranın nereye olabileceği hakkında bir fikrim yok. Neyse. Ama burada şimdi Vanny'yi görüyoruz. Burada bence burası oyunun başları. Arkada gördüğünüz kırmızı kafalar ne bilmiyorum. Yani burası, burada Vanessa. Namı değer Vanny. Keşke tipini düzeltselermiş, çok kötü ya. Neyse. <laughs> Ee, şimdi kendisi güvenlik görevlisi belli ki. Şimdi buradaki soru şu. Vanny burada şaşırmış olarak neye bakıyor? Biz asansör veya kaydırak gibi bir şeyle aşağı iniyoruz. Vanny, yani Vanessa, güvenlik görevi. Vanessa bize bakıyor ama neden bakıyor? Galiba biz Gregory oynayacağız oyunda. Buradan kaçmaya çalışacağız. Vanessa da yanımızda olacak. Şöyle. Burası ünlü yer zaten. Burada böyle biraz daha yakınlaşmış, yakınlaştırılmış versiyonu. Burası büyük ihtimalle le, laser tag vardı. Ee, ilk iki bin yirmi yazan fragman, ay fragman değil, teaser'da. Orası büyük ihtimal. Orada böyle laser tag yazıyordu. Orası. Burada durdurmayacağım. Roxanne Wolf büyük ihtimalle. E şimdi herkes diyor ki yok işte kırmızı görünüyor olunca kontrol diyor falan. Bence böyle bir şey doğru değil. İleride buna değineceğim zaten. Gerçeklik düştüğünde. Sahne hazır. Robotlar bence iyi bu arada. Ve delilik çıkarttı. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ne? Orada bir şey vardı. Yavaşlatacağım.
Ses için kusura bakmayın, orada bir şey vardı. Hızlı geçtiği için. Hı. Burada büyük ihtimalle Vanny var. Vanny çıkıyor. Tam durduramadım ama. Yani robotların hepsi. Burası büyük ihtimalle burası yine oyunun başı diyorum. Çünkü yani gördüğünüz gibi şu anda güvenlik kontrol yerindeyiz yani. Ne denir ona? Anladınız siz işte kontrol işte, ya işte kamera odası denilebilir. Gördüğünüz gibi kameralar da bozuk. Bunlarda sanki Vanny'nin yüzü var gibi ama yok ya. Glitchler şey. Glitchler hareket ettiği için öyle. Ha. Burada durdurmak istiyorum. Burada benim dikkatimi çeken şey, bildiğiniz gibi e, Montgomery Gator'un renginin daha farklı olması. Ya da bu bir timsah olduğu için renk değiştirmiş olabilir. Timsah renk değiştirmez yani, bilemiyorum. Öyle Monty Ma Monko'da ya, okuyamıyorum işte. Ben şu tepedeki ismiyle Monty diyeceğim. Monty'nin yerine bir timsah göre yapmış. Yani zaten bir timsah. İyi olmuş hemen sevdim bu yeri. Burada benim dikkatimi çeken şey Vanessa oldu. Büyük ihtimalle biz ilk başlarda Vanessa'ya güvenmeyeceğiz. Ama şimdi şöyle bir şey de var. Burada böyle bir dolapta bir kırmızılık var. Belki bu Vanny kostümüdür. Bilmiyorum. Çünkü Vanessa, Vanny kostümünü Vanessa giyiyor. Arkada da Roxanne Wolf'un şeyi var. Altından heykeli var bildiğiniz gibi. Şey de vardı. Glamrock Freddy'nin de vardı. Şimdi buraya gelirsek burası bence yani bir şey, alt. Sen taşlardan belli oluyor. Burası A V M'nin altı olabilir. Büyük ihtimalle öyle de. Şimdi buraya geleceğim. Yok, bir dakika, burada değil. Heh, şimdi buraya gelelim. Azıcık daha ileri saracağım. Şimdi burada galiba Glamrock Chica'nın heykeli diye tahmin ediyorum. Altından heykeli. Burada FNAF birden Cupcake var. Ardından. Arkada. Burada ise Glamrock Chica'nın yeri var ve bize neden saldırmıyor.
Bence burası Glamrock Chica'nın tam yeri değil diyecektim de. Arkada kapı var. İhtimalle bu kapı e, sahnenin perdeleri böyle çekilince diyeceğim de perde de yok. Bilmiyorum. Yani bu kapı da FNAF birdeki kapıya çok benziyor. Bu da neredeyse tıpatıp aynısı. Şimdi burası, buraya geleceğim. Hatta dur. Bak çok, ha. Şimdi burada yani burası oyunun başları böyle. Diğerleri bir karanlık yer değil. Işın, ışıklar falan var. Onu geçtim. Şurada fark etmişsinizdir. Normal Freddy'nin peluşu var. Peluş oyuncağı. Büyük ihtimalle FNAF birden veya diğer FNAF oyunlarından eklentiler veya işte öyle sürprizler görebiliriz. Hemen bir teorim var. Bence bu yere ne Henry ne de başka biri yaptı. Bu yere Five Nights at Freddy Fazbear Pizzeria Pizzeria'ya hayran olan çocuk yap bir çocuk yapmış olabilir. Gibi oyun iki bin yirmi üçte geçiyor. FNAF'ın ilk yani seksen dokuzda galiba, bilmiyorum. FNAF Five, FNAF bir nerede hiç unuttum. Dediğim gibi yani o gün o zamanlarda hayran olan bir çocuk şimdi büyüyüp de böyle bir A V M açmış olabilir. Emin değilim. Bundan burası da bence yine oyunun en başlarından. Çünkü yani Chica var. Chica bizim mutfakta arıyor zaten. Bilmiyorum. Burası bu büyük ihtimalle şu Monty. Etraftan bakılınca böyle sarmışlar falan böyle. Bir doğa atmosferi yapılmış. Ağaçlar var. Büyük ihtimal orman. Ayrıca bu sese gelelim. Diyor ki de ne istersem yapacaksın diyor. Ee, ondan sonra da şey diyordu. Eğer yapmazsanız ikiniz de yakarım. İkiniz derken birincisi Gregory ve Vanessa büyük ihtimalle. Geçtikten sonra burası da Moonface'in yeri olabilir. Dediğim gibi o sesi Monty de söylüyor olabilir. Glamrock Freddy de söylüyor olabilir, bilmiyorum. İkisinden biri olduğunu düşünüyorum. Belki bilmiyorum. Belki de bambaşka bir robottur. Belki Moonface olacağını düşünmüyorum. Şimdi buraya gelirsek burada gördüğünüz gibi Monty'nin altın yeri, altın heykeli ve Monty'nin duvarını görüyoruz. Büyük ihtimalle yani burası robotların gece konulduğu yer olabilir ya da sabah. Bilmiyorum yani. Burada da Roxanna Wolf bizi kovalıyor.
Şimdi aha, tam yerini durdurmuşum bu arada. Buraya gelelim. Burada ışık, yani el fenerimizin şeyi. Ardından kamera sistemi. Saatimiz, ha, saatimiz de yazıyor. Hem, sonra büyük ihtimalle o da e, şu saatimizin enerjisi, bilmiyorum. İki tane altın bilet var. Şu, şu uyarı şeyini anlamadım. Onu geçeyim şimdi. Kameralar, harita, inventory, inventory neydi ya? Yani elimizde bulundurduğumuz eşyalar, çözemedim. Bir de kayıtlar. Büyük ihtimalle logs, audio logs, ses kayıtları veya aha, Moonface şimdi. Burada yine bir iki dakika geriye almam lazım. Size bir şey göstereceğim. Burada Moonface görüyoruz. Bence Moonface bizi bu oyunda izleyecek. Ya da bilmiyorum. Emin değilim ne yapacağına. Çünkü oyun hakkında sadece üç tane şey, iki figür ve birkaç tane teaser var. Şimdi buraya gelirsek e, tahminimce her robotun özelliği olacak. Mesela Roxanna Wolf hızlı koşuyor. Gördüğünüz gibi zaten Roxanna Wolf orada takılı kaldı. Tellerden geçemedi ama Monty geçti. Büyük ihtimalle her robotun farklı farklı dezavantajları veya avantajları olacak. Ona bir şey diyemem. Sunface'de gördük. Burada Roxanna Wolf'un yarış pisti galiba. Burası bayağı büyükmüş ya. Lan bayağı büyükmüş. Şimdi buraya gelirsek, burası az önce gördüğümüz yerin yan tarafı. Yani onun gibi bir şey buradan. O Moonface bizi yine izliyor. Burası continuous falan. Ancak güvenlik geçebilir. Tamam, yani burada da Winnie var. Bu büyük ihtimalle orası bence oyunda olmaz diye tahmin ediyorum. Şimdi geldik en önemli kısma. Üşümüyorum. Evet, nerede kalmıştık? Aksaklık oldu. Ha. Burada da faz gördüğünden fazlası dönüyor burada diyor. Büyük ihtimalle Vanessa, yani Gregory Vane, Veni, Vanessa'yı e, şeyden kurtarıyor. Ve ya, ya büyük ihtimalle Gregory Vanessa'nın kim olduğunu, Veni'nin olduğunu öğreniyor büyük ihtimalle. Yani o yüzden şey O yüzden burada tahmin ettiğinden büyük şeyler dönüyor diyor. Ya da belki de demiyordur, bilmiyorum o konuda. Şimdi buraya gelelim. Burası klasik zaten. Mor ışık, Nightmare, animatroniklerin elleri, pençeler. Gördüğünüz gibi şöyle. Şimdi bu ne olabilir? Kim olabilir? Nasıl bir robot olabilir? Acaba tanıdığımız bir robot mu? Şimdi şu anda bildiğimiz gibi Vanny, ay, Vanessa'nın zihninde William Afton var. Bazen kontrol elle alıyor, bazen almıyor. Ama yani şimdi düşünün. üç tane yüksek teknoloji restoran açmışsınız. Hatta dört tane. Teknoloji bilginiz tavan yapmış. Bir robot mühendissiniz. Çocuk öldürüyorsunuz. Artı olarak bir kızın eline sıkışmışsınız. Ne yaparsınız? Bir robot yaparsınız. Büyük ihtimalle William ona detayları söyledi. İşte şunu şöyle, şunu şöyle yap diye. İşte ya da William uygun vücut arıyor olabilir, bilmiyorum. William için ama buluyor da. Büyük ihtimalle bu arkadaş oyunun son boss'u olabilir. Emin değilim. Burada şuradaki duyduğum ses William'a ait. Tarih olarak da tarih hakkında konuşmak gerekirse iki bin yirmi bir diyorlar. Ne sonu ne başı, ortası. İhtimalle yaz ayında veya yazdan sonra yayınlanacağını düşünüyorum ben. Bununla bir şey söylemeyeceğim. Ondan sonra şimdi gelelim diğer teorimize. Şimdi benim ikinci teorim büyük ihtimalle Vanny, yani Vanessa kişilik bölünmesi yaşıyor olabilir. Yani büyük ihtimalle yaşamayacak. Öyle bir şey olacağını düşünmüyorum. Ama olabilir. Olmaz büyük ihtimalle. Kesin olmayacak. Parlaklığını azıcık açayım. Full zaten. Onu geçtikten sonra da görüyoruz ki gördüğünüz kadarıyla burada önemli bir şey yok. Geçebiliriz. Bir dakika. Önemli bir şey buldum. Şurada görüyor musunuz bilmiyorum ama normal Freddy, yani ilk FNAF birdeki Freddy'nin bir şeyi var, yapıştırılmış bir şey var. Ama bilmiyorum. Neyse. İşte dediğim gibi.
Büyük ihtimalle Vane, Vanessa, yani Veni, Vanessa Wayne olmayı sevmiyor. Ya da seviyor, bilmiyorum. Yani sonuçta filmin takipçisi. Ona bir şey diyemem. Ama büyük ihtimalle sevmiyor. Ya da seviyor da olabilir, bilmiyorum. Evet, evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son nerede <laughs> kaldığımızı unuttum. Ee, bir yere gitmem gerekti de. Ee, işte şöyle diyeyim yani. Burada hatta Veni'nin şey var.
Please come out. Gregory, I may have lost my temper earlier, but it was just a glitch.
Hatta ilk, ilk fragman bu. Ee, şimdi şöyle diyeceğim size. Büyük, büyük ihtimalle şu anda bildiğiniz gibi Veni'den saklanıyoruz. Hatta bunun oyuncak sızıntısı bile vardı.
Again. It's been such a difficult day for all of us. Why don't you
Zaten biliyorsunuz geçen fragmanda da vardı.
It won't happen again. It was just a
Neyse tamam, yeter bu kadar. Burada, burada konuşan kişi Glamrock Freddy bu arada. Diğer sesi bunu karşılaştırıyorum da. Yok ya, bence diğerine Glamrock, Glamrock değil Monty söylüyordu. Neyse arkadaşlar, benden bu kadar da videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendi teorilerinizi de yazmayı unutmayın. Bay bay.